İç tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Danışma Kurulu'nun yirmi beş altı iki bin on üç Salı günü bugün yaptığı toplantısında siyasi parti grupları arasında oy birliği sağlanamadığından grubumuzun aşağıdaki önerisini iç tüzüğün on dokuzuncu maddesi gereğince genel kurulun onayına sunulmasını arz ederim saygılarımla. Mehmet Şandır, Mersin Milletvekili, M H P Grup Başkan Vekili. Öneri. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminin genel görüşme ve meclis araştırması yapılmasına dair görüşmeler kısmında yer alan Mersin Milletvekili Mehmet Şandır ve arkadaşlarının on Taksim yüz seksen beş esas numaralı kamuda çalışan taşeron işçilerin sorunlarının araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi ve Kahramanmaraş Milletvekili Mesut Dedeoğlu ve arkadaşlarının beş Kasım iki bin on iki tarih altı bin beş yüz elli sekiz sayı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş olduğu taşeron işçilerin sorunlarının araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi ve Elazığ Milletvekili Enver Erdem ve arkadaşlarının on dokuz Şubat iki bin on üç tarih dokuz bin yedi yüz altmış altı sayı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş olduğu Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışan taşeron işçilerin sorunlarının araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi ve Mersin Milletvekili Ali, Milletvekili Ali Öz ve arkadaşlarının on Nisan iki bin on üç tarih on bir bin altı yüz dört sayı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş olduğu taşeron işçilerin sorunlarının araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla verdikleri meclis araştırma önergelerinin yirmi beş altı iki bin on üç Salı günü bugün genel kurulda okunarak görüşmelerinin bugünkü birleşiminde yapılması önerilmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi grubu önerisinin lehinde ilk söz Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık. Hocam Alim mi Alim mi? Alim. Tamam. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubu milletvekilleri Sayın Mesut Dedeoğlu ve arkadaşları, Sayın Enver Erdem ve arkadaşları ve Sayın Ali Öz ve arkadaşları tarafından iki bin on, on bir, iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında verilmiş olan kamuda çalışan taşeron işçilerinin sorunlarının araştırılarak gerekli önlemlerin alınması amacıyla bir birer meclis araştırması açılması talebinin bugün Yüce Meclis'in gündemine alınması yönündeki grup önerimiz üzerinde söz aldım. Bu vesileyle Yüce Meclis'in siz değerli üyelerini ve bizleri televizyonları başında izleyen değerli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Bahsettiğimiz konu bugün sayıları yaklaşık iki milyon dolayında olan ve hakları doğrudan gasp edilen vatandaşlarımızla ilgili bir konudur. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kadro olarak çalışan memur sayısı da yaklaşık bu kadardır. Yani kadrolu memur sayılarına eş değer diyebileceğimiz sayıda bir kitlenin sorunlarının meclis gündemine alınarak detaylı bir şekilde araştırılıp çözüm önerilerinin getirilmesi talebiyle verdiğimiz önergeler üzerinde konuşuyoruz. Nedir bu insanların sorunları da Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu kadar e, bir e, önem atfediyorsunuz diye düşüner, düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar hükümetin gündemi çok farklı olsa da milletimizin gündeminde çok önemli bir konudur. Çünkü bu taşeron işçileri devlet kurumlarından bir üst yüklenici tarafından alınan herhangi bir ihalenin daha sonra uygulama aşamasında alt yüklenicilere devri ve bu alt yükleniciler tarafından çalıştırılan işçilerin sorunlarıyla beraber doğrudan kamu kurum ve kuruluşlarında yine hizmet alımı yöntemiyle bazı işlerin, örneğin temizlik, lokanta, güvenlik, hatta laboratuvarda hemşirelik, teknisyenlik gibi birçok işin yaptırıldığı ama hiçbir imza yetkilerinin bulunmadığı, çalıştıkları zaman herhangi bir nedenle hastaneye bir gün bile gitmek zorunda kalsalar yevmiyelerinin kesildiği, herhangi bir iş kazasında kendilerine bir şey olsa bile söz konusu firmaya zarar verdiği gerekçesiyle yevmiyelerinin kesildiği, ayrıca farklı paraların istendiği, daha da önemlisi yıl sonu bir yıllık kıdem tazminatı birikmeden önce, yılı dolmadan birkaç hafta önce iş akitleri feshedilerek her an işten çıkarılmaya hazır, adeta ne gün işime son verilecek endişesiyle evinde rahat uyuyamayan insanların sorunu bu sorun. Değerli milletvekilleri, size sadece örnek olarak ismini vermeden bu tür işçilerden bir yıl çalışmış, dönemin sonunda firma değişmiş veya aynı firma işi tekrar almış. İşçileri tekrar işe almak istediği zaman Sana vereceğim kıdem tazminatını ola ki devlet benden almak isterse benim bunu biriktirecek karım yok. Dolayısıyla bu parayı sen bana vereceksin, ben de sana vereceğim. Onun için bu para karşılığında senden karşılıksız senet alırım diyen ve seneti alan firma örneklerinden bir ikisini göndereceğim, göstereceğim. İsim vermeyeceğim. Bakınız bu taşeron işçisinden tekrar işe almak üzere alınmış iki bin T L'lik bir çek, e, senet, açığa senet. Adı var, T C kimliği var, imzası var. Hangi firmaya verildiği, ne zaman ödeneceği yok değerli milletvekilleri. İstediği zaman bunu alacak. Altında iki bin beş yüz T L'lik bir senet. Arkasında iki bin beş yüz T L'lik bir senet. Arkasında iki bin beş yüz T L'lik bir senet. Arkasında iki bin T L'lik bir senet. Bunun sayıları binleri buluyor. Her firmanın uyguladığı örneklerden birisi bu. Bunu vermezse işe giremiyor. Verirse eğer herhangi bir nedenle söz konusu işçi bu kanuni hakkını resmi makamlar nezdinde aramak yoluna giderse önce bunu verecek. Hemen önüne dayıyorlar. Ertesi gün zaten işten alınıyor. En önemli sorunlardan birisi bu kıdem tazminatı sorunudur. Bu insanların bu sorunu, sorunu mutlaka bu yüce meclis tarafından çözülmelidir. İkinci ve diğer bir önemli sorun, değerli milletvekilleri, bu taşeron şirketleri aldıkları işçileri kendi işlerine yarayan işçiler arasından seçemiyorlar. Bu taşeron şirketlerine ihaleyi alırken alır almaz önüne bir liste veriliyor. Bu şirkete bunları alacaksın deniyor. Bir kişi dahi alma hakları yok bu şirketlerin. O bölgedeki Adalet ve Kalkınma Partisi il ya da ilçe teşkilatlarının hazırladığı listeyle çalışmak zorunda. Bu listeyle o işe giren işçi adeta patron gibi davranıyor. Çünkü arkasında bir koca hükümet var. Ben iktidar partisine oy verdim. Çünkü bu oyu verirken bana vaatte bulundular. Ailemle beraber gittim. Teşkilata üye oldum. Kur'an-ı Kerim'e de el bastırıldım. Oyu verdim ve bu oyun karşılığında işe girdim. Benim arkamda Recep Tayyip Erdoğan var diyor. Bunu diyenlerin ne kadar çok olduğunu sizler de kendi illerinizdeki değişik örneklerde görüyorsunuz. Dolayısıyla arkasında hükümet güvencesi olan bu işçi işini yapmıyor. Oradaki taşeron şirketinin sahibi bu işçiden bu kadar verim de alamıyor. Bu ayrı bir konu. Peki o zaman ne yapması lazım taşeron şirketi? Ya iki üç ay bunu çalıştırıp maaşını geç ödeyecek veya zor işleri de deneyerek o zaman da parti kararıyla giren bu çok torpilli işçi Diyor ki ben bu işi kusura bakmayın bu şartlarda yapamam. Paramı ver veya başka bir yere gidiyorum. Çıkardığı zaman bu defa ailesine diyor ki taşeron şirketi, bak senin oğlanı işe aldım. Ben artık sözümde durdum. Ama senin oğlan bizim işi beğenmedi, çıktı. Bu iki ay, üç ay sonra oluyor. Hemen yerine başka söz verilmiş başka bir ailenin çocuğu giriyor. Aynı hikaye üç ay devam ediyor. Bir yılda bir işe dört beş kişi alınıp çıkartılarak sözde iktidar partisi memleketin çocuklarına iş buluyor ama memleketin çocukları bu işi beğenmiyor oluyor. Bunun önüne geçmek zorundayız. Bugün sayıları iki milyona ulaşan bir nokta yedi milyon kişi resmi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verileriyle kamuda doğrudan çalışanlar, ayrıca özel sektörde çalışanları eklersek iki milyondan fazla kişi de yaşanan çok önemli sorunlardan birisi. Bu açığa senetlerin her şirkette olduğunu herkes biliyor. Diğer taraftan taşeron işçiler İş güvenliği kanunu nedeniyle bazı haklarını aramaya kalkarlarsa kapı dışında ve işten çıkarılma tehdidiyle her an karşı karşıyalar ve maalesef bu yüce meclis gündemine aldığı iş güvenliği kanunundaki buna yönelik bir düzenlemenin şimdi iki üç yıl daha geriye ötelenmesiyle ilgili karar verme aşamasında. Değerli milletvekilleri, kimse birbirini kandırmasın. Bu sorunu çözeceksek burada çözeceğiz. Seçim dönemine giriyoruz. Seçimleri atlatalım. Ondan sonra Allah kerim diyecek anlayış daha devam ederse çok iş kazaları yaşarız. Çok insanın canına kıyarız ve bunun karşılığında da hiç kimse sorumlu olmaz. Değerli milletvekilleri, özellikle bu çalışan taşeron işçilerinin izin hakkı yok, tatil hakkı yok, sendika hakkı yok. Diğer taraftan prim, ikramiye ve benzeri gibi sosyal haklarının hiçbirisi yok. sekiz saat çalışmak üzere alınan bu işler on on iki saat çalışıyor ama aldıkları para asgari ücret veya üzerinde bir para. Fakat bunun da yarısını ya şirketin verdiği bankamatik kartıyla kendi çekip ertesi gün muhasebeye geri verecek ya da bankamatik kartları toplanıyor. Şirketin muhasebecisi veya görevli birisi tarafından bankaya parası yatar yatmaz çekilip şirkete ve şirketle beraber olan diğer iktidar partisi yöneticileri arasında paylaştırılacak kadar terörist olsa belki bu kadar acımayacak, sıkıntı duymayacak bir konuyla muhatap olan işçiler bunlar. Bunun gibi birçok sorun var.
Teşekkür ederim Sayın Işık.